Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var. Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var.